Unutabilsem. Sevilen dizi bu hafta soluk kesecek. Arzu tarafından reddedilen Emrah'ın gözü hiçbir şey görmüyor. Genç sanatçı bunalımın eşiğinde. Albayrak İmparatorluğu'nun başında bulunan Cemse bir yandan babasının katilini bulmaya çalışırken bir yandan da Arzu'yla evlilik planları yapıyor. Gelinlik giymeye hazırlanan Arzu ise mutsuz. Tüm bu olaylar gelişirken sürpriz bir isim Seda'yı arıyor. Emrah'ın ailesi Albayraklara bir kurban daha mı verecek? Ve nihayet şok etkisi yaratan bir televizyon haberi. Deliye dönen Emrah'ı durdurmak artık mümkün değil. Unutabilsem yarın akşam Kanal D'de. Mutlaka izleyin.
Televole'den bu haftada bu kadar. Daha nice 200. programları hep birlikte kutlamayı dileyerek haftaya yine ilkeli, kaliteli ve seviyeli Televole'de Kanal D'de buluşmayı arzu ediyoruz. Hoşça kalın efendim.
Allah kurtarsın. Kurtarsın neremi?
Kanal D Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Gecenin içinde ne hoş geldiniz. Türk